Bugün Salı MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin de haftalık grup toplantısı vardı. Terör bitsin de isterse sonumuz dar ağacı olsun diyerek bir kez daha sürece desteğini dile getirdi Bahçeli. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti ve DEM Parti'den birer milletvekilinin adaya gitmesi hakkında da konuştu. Tarihi bir gelişmedir dedi. CHP ve komisyonda bulunan diğer partiler İmralı'ya gitmeden sarfı nazar etmişler. Varsın etsinler, hiç sorun değil, ondan bundan medet umarak terörsüz Türkiye hedefini takip etmiş olsaydık, onun bunun ağzının içine bakarak izin ve icazet alsaydık, böylesi ağır bir sorunu bırakın konuşmayı yerimizden bile kıpırdayamazdık dedi. CHP'yi tam isim vermeden korkaklıkla suçladı. Korkaklık yaşayanlar yalnızca hayatı seyreder, biz seyirci değiliz dedi.
Efendim. Bizi yargılayacaklarmış. Şu yaşımda mertçe ve dürüstçe haykırıyorum. Yeter ki Türkiye ve Türk milleti barış, huzur ve sükunet bulsun. Yeter ki terör hayatımızdan kalıcı olarak sökülüp atılsın. Bizim sonumuz da varsın dar ağacı olsun.
İsim vermedi ama sözlerinin hedefinde terörsüz Türkiye sürecine mesafeli duran İyi Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu vardı. MHP lideri sert sözlerle yüklendi.
Neymiş? Anayasa ve kanunlara göre suç işliyormuşuz. Siz yargılasanız yargılasanız çantacı pespaye'nizi ve cukka düşkünlüğünüzü yargılarsınız.
Devlet Bahçeli partisinin meclis grup toplantısında kürsüdeydi. Terörsüz Türkiye süreci için kararlılık mesajı verdi. Sürece yönelik eleştirilere de değindi.
Terörsüz Türkiye, Türk milletinin ve Türk devletinin tavizsiz kararıdır. Bu karar ve kararlılığı sekteye uğratmaya, sabote etmeye hiçbir hayasız hamakat ve hamaset siyasetçinin takati yetmeyecektir. Diyorlar ki analarımız ağlasın, nasıl olsa ağlayanlar onlardan değil. Diyorlar ki eşkıya dağlarımızda gezsin, fidan gibi kınalı kuzularımız toprağın kara koynuna girsin.
MHP liderinin konuşmasında birlik ve beraberlik mesajı da vardı. Gün saflarımızı sıklaştırma günüdür diye seslendi.
Eğer mevzu bahis olan Türkiye ise ayrı gayrıyı bir kenara bırakıp birleşmek zorundayız. Birlik olup kucaklaşacağız. Kürt ve Türk olarak tek bir ses, tek bir nefes olacağız.